Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Geleneksel hale gelmiş olan aylık okumalar videomuzda karşınızdayım. Bakalım Mart ayında neler okumuşuz? Mart ayının ganimetleri şu şekilde. Mart ayı gerçekten verimli, dolu dolu, güzel bir ay olarak geçti. 10 tane kitapla bu ayı tamamlamış bulunuyoruz. Öncelikle benim Mart ayında çılgın bir projem vardı kendi adıma. Şöyle ki Mart ayında sadece kadın yazarlar okumayı düşünüyordum. Yani kendimce böyle bir duruş, bir tepki. Yani 8 Mart'ın sadece slogan atılan bir gün olmasından sıyrılıp işin özüne, anlamına varma açısından yani bir örnek olmak, bir ders vermek amacıyla böyle bir fikrim vardı, bir projem vardı. Ama ne yazık ki planladığım gibi olmadı. Çünkü elime atmam gereken bazı kitaplar oldu. Konu konuyu açtı ve maalesef kadın yazarlar dışında da kitaplar okumak zorunda kaldım. Maalesef diyorum çünkü gerçekten bunu çok istiyordum. Ama olsun, çok güzel eserler de okuduğumu söyleyeyim Mart ayına özel. Şimdi gelelim Mart ayının o güzel kitaplarına. Birinci kitabımız Doğu'yu Keşfet maratonumuza devam ediyoruz biliyorsunuz. Maraton kitaplarımızdan biriydi bu. Mart ayının sorusu şuydu. Doğu'yu Keşfet maraton grubuna. Demiştim ki yerli edebiyattan bir kadın yazar mı okuyalım yoksa dünya edebiyatından bir kadın yazar mı okuyalım? Orada her ikisi de seçeneğe çıkmıştı ve Adalet Ağaoğlu'nun Fikrimin İnce Gülü romanı çıktı. Benim de uzun zamandır filmiyle bildiğim, kitabını da okumayı istediğim eserlerden biriydi. Mart ayının ilk kitabı, açılış kitabı oldu Fikrimin İnce Gülü. Her şeyden önce Fikrimin İnce Gülü adıyla beni benden alan bir romandı. Filmini de daha önce Mercedes İlyas Salman filmiyle seyrettiğim için konusunu da biliyordum ama tabii Bayram karakteriyle Türk Edebiyatı'nın belki de en aykırı, en sinir bozucu kahramanlarından bir tanesi Bayram. Elle tutulur hiçbir yanı olmayan, sevgi görmemiş, sürekli bir çıkar peşinde koşan bir Bayram'dan bahsediyoruz. Aslında Anadolu'da bahsettiğimiz köylü akıllı tiplemesinin ta kendisi Bayram. Bir şekilde çevirdiği dalaverelerle yurt dışına gurbetçi olarak çalışmaya giden Bayram bir Mercedes'te yurda tekrar döner ve köyüne gidip bu Mercedes'te adam olduğunu kanıtlamaya çalışır. İşte Adalet Ağaoğlu Kapıkule taraflarından başlayan ve Bayram'ın köyüne kadar giden bu yolculuğu satır satır Fikrimin İnce Gülü romanında anlatılır. Türk Edebiyatı'ndaki ilk yol romanı olarak da kayda geçmiş bir kitaptır. Yarısına kadar sıkıldığımı itiraf edeyim. Yani korktum. Adalet Ağaoğlu gibi bir yazar umarım arabasıyla köyüne giden bir adamın kafasından geçenleri, arabasıyla ilgili ilginç fetişlerini anlatarak işi bir yerde bırakmaz diye böyle kendi kendime söylendim durdum. Umarım böyle olmaz dedim ama ve olmadı da. Yarısına kadar zorladı diyebilirim. Yarısından sonra Bayram'ın geçmişiyle alakalı geri dönüşler, satır aralarında verilen o hüzünlü detaylar romanı başka bir boyuta taşıdı diyebilirim. O nedenle Fikrimin İnce Gülü okunması gereken bir Türk Edebiyatı klasiğidir. Bir yol romanıdır. Bir yandan da o işçi göçü zamanlarındaki Anadolu'daki o ruh halini de anlatan iyi bir roman diyebilirim Fikrimin İnce Gülü için.
Güzel bir başlangıç oldu Mart ayında. Müzeyyen Senar'dan bol bol Fikrimin İnce Gülü dinlediğimi, arabada, <laughs> evde, her yerde herhalde Mart ayına kitap içeriğiyle damga vurduğu kadar adını aldığı o müthiş şarkıyla da damga vurdu benim adıma. Çok güzel bir okuma oldu o açıdan. Müzeyyen Senar'ı da buradan rahmetle analım. Bu kitaba bambaşka bir hava kattığını söyleyebilirim kendi adıma. Diğer kitabım bir düşünce kitabı. Hem de öyle böyle değil, gerçekten herkesin okuması gereken bir fikir kitabı, bir aydınlanma kitabı. Attila İlhan'dan Hangi Batı? Hangi serisi var Attila İlhan'ın, takip edenler vardır. Bu Hangi Batı sorusunun sorulduğu bir seri ve batıcılık, modernleşme, işte Türk aydınının durumu, ruh hali, düşünce yapısı çok net bir şekilde irdeleniyor ve bu konuda üzülerek bir detaya girmeliyim ki iyi kitap kurtları, iyi okurlar her türlü zaten bu konunun farkındadır ama aramızda genç arkadaşlarımızın da bulunduğunu düşünerek şunun altını çizmek istiyorum. Edebiyat derslerinde sürekli Attila İlhan'ı bir şair olarak anlatır öğretmenler ve bu şekilde işlenir. Zaten müfredatta da bu haliyle vardır Attila İlhan ve Türk Edebiyatı'nın gerçekten en usta şairlerinden biridir. Ama Attila İlhan birçok insan tarafından şu özelliğiyle bilinmez. O çok net bir düşünce adamıdır ve üzülerek söylüyorum ki bir kesim tarafından bir mahallenin fikir adamı olarak anılır ve genelde okunmaz, tükaka yapılır. Şu kitabı okuyup da anlatılanlara gerçekten katılmıyorum diyecek olan bir memleket insanının olacağını düşünmüyorum. Olsa bile o kadar aykırı bir tip bir elin parmağını geçeceğini zannetmiyorum. Attila İlhan gerçekten bu kitapta Tanzimat'tan ve öncesinden beri süregelen o Osmanlı'nın da kanayan yarası olan, daha sonra Cumhuriyet dönemine de sarkan batılılaşma, batıcılık, yanlış batılılaşma, Türk aydınının o işte çalkantıları, yönünü ne tarafa döneceğini bir türlü bilememesi durumu çok güzel irdelenmiş bu kitapta. Peki nedir mesele? Mesele şudur. Geçtiğimiz ay Cemil Meriç'in hayatının irdelendiği bir kitap okumuştum. Aslında bu kitabı biraz da onun devamı olarak okudum ben. Tam böyle birbirine bağladım. Cemil Meriç de gerçekten bu konuları özellikle bu ülke kitabında da irdeler. Yani hangi batı? Batılılaşmak, ben bu kitapla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Şimdi çok detayına da girmek istemiyorum ama bunu orada böyle detaylı bir şekilde tartışırız. Konunun meraklısı arkadaşlar da o videoya beklerim, ilerleyen dönemlerde çekeceğim bu videoya. Yani modernleşmeyle batılılaşma kavramının, yani muasır medeniyetler seviyesine ulaşmayla, bu ülküyle batılılaşma kavramını, o dar alandaki kavramın altını o kadar güzel çiziyor ki. Cumhuriyet kuşaklarının dramı Atatürk sonrasında başlar. Çağdaşlaşmayı batılılaşma yapan sonrakilerdir. Bize bunları öğretmediler. Lisede Sofokles okuduk. Klasik Türk sanat musikisine sövmeyi, divan şiirini hor görmeyi, buna karşılık devletin yayınladığı kötü çevrilmiş batı klasiklerine körü körüne hayranlık göstermeyi öğrendik. Sanki Sinan Leonardo'dan önemsiz, Mevlana Dante'den küçüktü.
Itri ise Bach'ın eline su dökemezdi. Aslında kültür emperyalizminin ilmiğini kendi elimizle boynumuza geçiriyorduk. Ulusal bileşim arama yerine hazır bileşimleri aktarmak hastalığımız tepmişti. Oysa bir kere yaptığımız batılılaşmak değildi. İkincisi, Batı bizim sandığımız gibi değildi. Üçüncüsü, Batı'nın ulaştığı yer özenilecek bir yer değildi diye kitabın girişinde çok güzel bir güzelleme yapıyor aslında Attila İlhan. Gelelim Mart ayının 3. kitabına. Mart ayına yaptığım özel okumalardan biriydi. Türk Edebiyatı'nın saklı kalmış hazinelerinden biri olan Suat Derviş'in Kendine Tapan Kadını. Selim İleri'nin de kitabın girişinde çok güzel bir ön sözünü okuduğumu söyleyeyim. O dönemde de Selim İleri'nin hastaneye kaldırılması beni biraz korkutmuştu açıkçası. Şu an zannedersem biraz toparladı ama böyle her şey üst üste gelmişti. Suat Derviş'in Kendine Tapan Kadın romanı Mart ayına çok güzel gideceğini düşündüğüm bir romandı ve öyle de oldu. Suat Derviş'in okumalarına devam edeceğim. İthaki sağ olsun bu kitapları çok özenli bir şekilde hazırlamaya devam ediyor ama buradan eğer sesimiz ulaşırsa belirtmek isterim ki Suat Derviş çok güzel gün yüzüne çıkarılıyor. Bilinmeyenleri çok fazla olan bir yazar ama eserleri ortada duruyor ve okura sunuluyor. Bunlar çok güzel işler ama ya böyle güzel bir iş yapılırken biraz da kitabın o dizgi aşamasında çok fazla yazım yanlışı var. Yani ben Türk Edebiyatı'ndan böylesine güzel bir roman okurken işte yanlış yazılmış DAD'lerle falan uğraşmak istemiyorum. Gerçekten yakışmıyor. Daha güzel olacağını, yazarın adına yakışacağını düşünüyorum. Hani Yeşilçam'da böyle bir yoğun melodram havası vardır ya, işte Türkan Şoraylı, Hülya Koçyiğit'li filmler, Fatma Girikli filmler, işte zengin kız fakir oğlan, zengin oğlan fakir kız, bu sürer gider böyle. Aslında bunların arka planında bir edebiyat da var yani. Suat Derviş'in bu romanı da onlardan bir tanesi. Tam bir Yeşilçam melodramı tadında ama satır aralarında işte o edebiyat yolculuğunu yapmak isteyen arkadaşlar için çok güzel böyle ne denir hani çok da sevmem kullanmayı ama nüveler barındıran bir eser. Yani ben bu çizgiyi takip etmeyi çok seviyorum. O nedenle Kendine Tapan Kadını çok net bir şekilde keyifle bir film seyreder gibi, Yeşilçam filmi seyreder gibi okuyacaksınız. Çok hoş cümleler var, detaylar var. Ben çok severek okuduğumu söyleyebilirim. Hemen ardından Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Odasını okuduk. Bu ay beraber okumuştuk bu kitabı da. Yabancı kadın yazarlardan biriydi. Seçilen kitaplardan biriydi. Eseri daha önce farklı bir yayın evinden okumuştum zaten ama Mart ayında hakkını vererek şöyle tekrar anlamlandırmak açısından İletişim Yayınları çevirisini tercih ederek bu sefer bir okumayı düşündüm. Aslında o kadar hani yüceltilecek kadar bir tezi olan, ne bileyim derinliği olan bir eser değil ama Olayın özü şu, yazıldığı dönem itibarıyla Virginia Woolf'un yakındığı şeyler çok değerli. Yani görülmesi gereken bazı detaylar var. En önemli detay şurası. Birçok insan o dönemlerden bu dönemlere kadar hala da ülkemizde kadının tek taraflı olarak, yani bir doğu ülkesi olarak bizde ve bizden doğuda yaşayan ülkelerde bu şekilde horlandığını düşünüyor. İlginç bir şekilde. Bu eser herhalde dünyaya batıda da kadınların ne kadar zor durumda olduğunu göstermesi açısından bence önemli. Ki ben yine önceki aylarda okuduğum kitapta bahsetmiştim, Kadın Hareketleri ve Feminizm kitabında. Orada da çok net bir şekilde görülüyor tarihsel çizgi içerisinde. Bu Fransız ihtilalinden, hatta önceki Fransız devrimlerinden beri başlayan bu ihtilallerde yer alan kadınların seslerini yükseltmesiyle beraber artık çizgiyi kadın hakları seviyesine taşımasıyla beraber başlayan bir süreç aslında ve hala günümüze kadar devam eden bir mücadele. Nedir bu mücadele? İnsan olarak, anayasal haklar olarak eşitlenme. Yani bir cinsin diğerinden sadece cinsiyetine bakılarak üstün veya aşağıda görülmemesi durumu. Bu hala devam ediyor. Yani kendine ait bir odada böyle bir detay barındırdığı için batıdaki kadın, özellikle kadın yazarlara yaptığı göndermelerden dolayı, her sözü neden erkeklerin söylediğine dair yaptığı eleştirilerden dolayı ve kadınlara verdiği o güzel öğütlerden dolayı değerli bir kitap haline geliyor. Diğer kitabımız Barış Çağrı Genç'ten bir öykü kitabı, Radde. Güzel bir öykü derlemesi olduğunu düşünüyorum. Öykü ustalarımızdan bir tanesi Cemil Kavukçu bu kitapta ismiyle yer alıyor ama şu an içerisinde öyküleri bulunmuyor. Onu bu basımda çıkardıklarını belirtmişler ama kitabın hareket noktası şu. Cemil Kavukçu'ya bir telefon gidiyor ve usta ve çırak ilişkisinin vurgulanmaya çalışıldığı bir projeden bahsediliyor. Daha önce bunun bir şiir denemesi yapılıyor ve öykü olarak da kendisiyle genç bir yazarın aynı kitapta buluşturulma fikrinin olduğu belirtiliyor ve Cemil Kavukçu'nun çok hoşuna gidiyor bu fikir. Ve o genç tabii ki de Barış Çağrı Genç oluyor. İşin ilginç yanı şu, kitapta 6 tane öykü vardı ve 6'sını da severek okudum ama girişte Güneş diye bir öykü var. 1,5 sayfa bile değil yanlış hatırlamıyorsam. O kadar kısa bir öykü. İlginçtir. Kitabın en sevdiğim öyküsü o oldu. Bu kadar kısacık bir öyküde bu kadar sevimli bir durum anlatılabilirdi gerçekten. Devamında da uzun uzadıya böyle mitolojiye falan göndermeler yapan güzel öyküler bulunuyordu. Öykü severlerin değerlendirmesi gereken bir kitap olabilir. Severek okudum. Beni dinlendirdi. Ve sonraki kitabımız bu ayın merkezinde yer alan Binbir Gece Masalları. Doğu'yu Keşfet maratonumuzun Mart durağıydı Binbir Gece Masalları. Yapı Kredi basımından okudum ve birinci cildin birinci kitabı bu. Birinci cildin ikinci kitabıyla devam edeceğim ve zannedersem son cilde kadar gideceğim. Çünkü ben Yıllardır deli gibi merak ettiğim Binbir Gece masallarının bu kadar farklı, bu kadar dolu dolu, bu kadar ilginç, bu kadar 18 artılık bir kitap olacağını düşünmüyordum açıkçası. Uzun uzadıya şu videoda Binbir Gece Masalları okuma rehberi şeklinde bahsettim. Kitapla ilgili fikirlerimi ve diğer masallarla ilgili derin ayrıntıları merak edenler o videoya ışınlanabilir buradan sonra. Ben bu masalları müthiş Arap ezgileri eşliğinde okudum. O dünyaya daldım. Bu odanın ışığını loşlaştırdım ve Binbir Gece masallarına Arap diyarlarında, o çöl kumlarında, ne bileyim işte kızgın güneşin altında, nargile fokurdatılan odalarda tanıklık etmeye çalıştım. Bu kitabı okumadım, yaşadım diyebilirim. Çok güzel bir okumaydı benim için. Bakın ben böyle ballandıra ballandıra anlatıyorum ama tekrar altını çiziyorum. Bu masallar 18 yaş ve üzeri için uygundur. Gelelim diğer kitabımıza. Hazır Doğu'yu Keşfet Maratonu yapmışken ne zamandır beklettiğim kitaplardan biriydi. Şu 88 serisi Beyan Yayınları'nın çok sevdiğim bir seri. İlk çıktığından beri takip ediyorum. Çok güzel seriler çıkardılar. Yani böyle okumak istiyorum hepsini bir anda ama işte olmuyor. Neyse dedim, bu ay hazır böyle bu atmosfer oluşmuşken bu ay bunu mutlaka okuyayım. 88 serisinin en merak ettiğim kitaplarından biriydi. İslam tarihi konusunda cevaplanması gereken ve cevabı merak edilen 88 soruya cevap verilen bir kitap. Neden 88? Bunu ben de çok merak ediyordum. Ön sözde söylemişler. 88 yani sonsuzluk işaretinin de aslında çağrışımıyla beraber bulunmuş bir sayı. Yani bu sorular sürer gider şeklinde biz 88 tanesini cevaplayalım yeter şeklinde düşünülmüş. Gayet de güzel düşünülmüş. Soruları Profesör Doktor Adem Apak cevaplıyor. Ben özellikle, yani sesimiz ulaşır mı bilmiyorum ama Adem hocamıza buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. Çünkü bu tarz kitaplarda maalesef çoğu hocam ait olduğu geleneğin veya işte sahip olduğu düşünce yapısının dışına çıkamamaktan dolayı aynı sahalarda dönüp duruyor ve maalesef o tatmin edici sohbetler, cevaplar gelmiyor, gerçekleşmiyor. Sorulara gerçekten tarihsel kaynaklar vererek ve farklı bakış açıları getirerek cevap vermiş. Yani o klasik işte eski kafa kurnaz hoca mantığıyla cevaplamamış. İşte böyleyse böyledir, çok da kurcalama <laughs> mantığından ziyade altını çok güzel doldura doldura detaylandırmış ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bazı sorulara verdiği cevaplarda yine o manevraları hissettiğimi söyleyebilirim. Gelelim 8. kitabımıza. Adını sıklıkla sınavlara girerken ezberlediğimiz kitaplardan bahsediyorum ya sürekli. Onlardan birisi işte Türklerin yazılı edebiyatta tarihi kaynaklarından biri olan Atebetül Hakayık Edip Ahmet bin Yükneki şeklinde ezberlerdik biz ama burada bin yok, direkt Yükneki şeklinde var. En büyük önemi tabii ki de Türklerin İslamlaşma sürecine gönderme yapan, dildeki o değişime de vurgu yapan Birçok detayı barındırmasıdır kitabın. Lisede okuyan arkadaşlara bu gözlemi erken yaşta yapmaları açısından çok faydalı görüyorum bu kitabı ben. O zamanlarda okunursa onlar da bizim gibi yapıp sadece adını ve yazarını ezberlemektense bu incecik kitabı bence okusunlar. Çok güzel gelecektir. Dediğim gibi kitap bilme aşkından, işte kibirli olmamaktan, iyi ahlaktan, güzel davranışlardan bir sürü şeyler. İşte bunlardan bahsediyor. Ama dediğim gibi bu bahisler çok düz bir şekilde, çok hani Amerika'yı yeniden keşfediyormuş hissi veriyor okurken. O nedenle çok derinliği olan bir eser değil ama tarihsel açıdan oldukça önemli bir metin. Ve gelelim 9. kitabımıza. Mart ayının en özel okumalarından biriydi kendi adıma. Türk Edebiyatı'nın ilk kadın romancısını ne zaman okumalıydım? Elbette Mart ayında mutlaka okumalıydım. Refet hiç de öyle ilk Türk kadın romancısının basit bir romanı denebilecek tarzda bir roman değil. Kulaklarda öyle bir tını bırakıyorsa bunu bir kenara bırakalım. Refet kendinden sonra gelen birçok romanın da öncülü olmuş. Çok güzel, derinlikli bir roman. Ayrıca belki de az önce dedim ya, Virginia Woolf'un kendine ait bir odasında çok derin bir felsefi analiz yok. İnanır mısınız? Fatma Aliye'nin Refet'inde oradan çok çok daha derinlikli analizler ve bir felsefe var. Bence Refet'i özellikle başta kadınlar olmak üzere bütün kitap kurtları bir an önce okumalı. Çünkü bir kadının annesiyle beraber hayata tutunma çabasını ve bu süreçte gururundan zerre-i miskal ödün vermemesini çok güzel bir şekilde anlatıyor. Refet'i bence bir an önce okumalısınız. Son kitabıma geçeyim. 10. kitabımız Immanuel Kant'tan Eğitim üzerine kitabı oldu. Emre Bekman'ın güzel çevirisiyle İz Yayıncılık'tan bu kitabı da bu ayın son kitabı olarak okuduğumu söyleyebilirim. Her eğitimcinin mutlaka okuması gereken ve yanlış hatırlamıyorsam Milli Eğitim Bakanlığı'nın da öğretmenlere tavsiye ettiği kitaplardan bir tanesidir kendisi. Kant felsefesinin felsefe tarihindeki önemini biliyoruz zaten ama onun bir de eğitim üzerine görüşlerini okumak bambaşka bir deneyim oldu kendi adıma bir eğitimci olarak. Yeni keşfettiğimizi zannettiğimiz bazı şeyler var. Yıllar önce aklı başında insanlar aynı şeyleri o kadar net bir şekilde söylemişler ki. Özellikle çocuk yetiştirme döneminde olduğum şu süreçlerde bana resmen deneyimli bir dede, deneyimli bir baba şeklinde öğüt veren bir Kant okudum ben. Şöyle yapın, böyle yapın, şöyle yaparsanız iyi olur, böyle yaparsanız iyi olur. Gerçekten çok güzel bir eğitim kitabı. Satır aralarında yahu hadi canım dediğim yerlerde oldu ama günümüze uymayan bazı fikirler ve görüşler vardı ama eğitim üzerine çok güzel içeriklerin bulunduğu Hatta bunların madde madde sıralanması çok güzel bir özelliği kitabın. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde gidiyor. Kapı gibi sıralıyor yani. Ve size de altını çizerek okumak kalıyor. Mart ayını bu şekilde 10 tane harika kitapla kapatıyorum. Ve darısı Nisan'a diyerek hepinize iyi kitap kurtlamalar diliyorum. Sizler Mart ayında neler okudunuz? Yorumlarda buluşalım. Lütfen okuduğunuz kitapları bizimle paylaşın ki biz de bir dahaki listelerimizi oluştururken onlardan faydalanalım. O zaman yorumlarda buluşalım. Hepinize iyi kitap kutlamalar arkadaşlar. Görüşürüz.